Hemen çabucak bir şey yapacağım. Siz bilin diye. Arkadaşlar. Bu silah dolu mu? Soru soruyorum chat. Ondan sonra oyuna gireceğiz. Bu silah dolu mu? Bilmiyoruz. Evet, hayır, dolu, boş. Neden dolu? Bu silah neden dolu arkadaşlar, söyler misiniz? Merak ediyorum. Ağzında mermi verdin. Ağzına mermi. Peki o zaman bunun ağzına mermi verdik değil mi? Öyle diyorsunuz. Şarjör takılı. E tamam, o zaman şarjörü çıkartalım. Çıkarttık şarjörü. Şarjör yok. Dolu mu? Yine dolu. Neden dolu? Ağzına mermi ver, ağzına mermi gönderdiğimi söylüyorsunuz. E peki o zaman yeni silahım şu. Yeni taşımak istediğim silahım. Bu dolu mu? Bu dolu mu arkadaşlar? Boş. Dolu, boş. Neden bu boş arkadaşlar? Söyler misiniz? Bu arada bu bir eğitim videosu şu anda. Eğitim yapıyoruz sizlerle. Sizlere, bilmeyenlere eğitim veriyorum burada. Bu neden boş? Boş çünkü az önce tetiğe bastım. Bunun da tetiğine bastım. Bunun da tetiğine basmıştım arkadaşlar. Hepsinin 4 tane silah var şurada burada. Bir tanesininkine basmadım sadece. Üçüne bastım. Tetikten anlaşılır diyorsun. Tetikten anlaşılmaz. Ağzında olabilir, bilmeyiz. Arkadaşlar bütün silahlar doludur. Tamam mı? Türkiye'de tetik düşürme gibi benim sevmediğim dandik bir şey var. Tetik metik de silah güvenliğine alınmaz arkadaşlar. Ben bunu hep söylüyorum. Tetik metik de silah güvene alınmaz. Silah güvenli nasıl kullanılır arkadaşlar? Şu tetik denen lanet olası şeye hiçbir zaman parmak gitmez. Ne zaman gider? Ateş etmek istediğin zaman gider. O kadar. O zaman. Anladın mı? O zaman gider. Sadece parmağını onun için alıştırsan, hedefine doğrultmuşsun, basacaksın tetiğe, patlatmak istiyorsun, o zaman tetiğe bastırır değil mi? O zaman. Yoksa başka şekilde gitmez. Onu yapmasın zaten bu silah ne kadar dolusu olsun patlamaz. Bu silah akşama kadar dolu olsun. Şurada bir mermi olsun içeride. Tamam mı? Ben bu tetiğe basmadığım sürece zaten bu patlamayacak ki. Anlıyor musun? Neyse onu geç. Konumuz o değil. Her silah doludur diyoruz. Bakıyoruz. Evet. Şarjörde bir şey yok. Bu onun anlamına gelmiyor.
Bakıyoruz. Atım yatağı değil mi? Atım yatağına bakıyoruz. Ben bir şey göremiyorum. Elimi parmağımı şarjör kısmının içine koyuyorum. Yok bir şey. Şarjör yok. Mermi yok. Algıyı dağıtmak için başka yere bakıyorum. Tekrar bakıyorum silaha. Bakıyorum, evet. Bu silah boş. Bu silah şu anda boş. Fark etmez. Benim şu tetiğe burada basmama herhangi bir sebep yok. Tamam mı? Türkiye'de öyle öğretiyorlar. Amerikalı öyle öğretmiyor. Amerikalı ona inanmıyor. Bu tetiğe basmanın herhangi bir şey yok. Bu sadece psikolojik olarak sanki kendine şunu yaptığın zaman rahatladım be. Ya şimdi bu silah güvenli diyenler var. Halbuki alakası yok. Bu silah şu şekilde, bu şekilde de aynı şekilde güvenli, şu şekilde de aynı şekilde güvenli. Güvenlik arasında bir fark yok. O yüzden şu tetiğe, lanet olası tetik diyorum buna, değil mi? Şu tetiğe dokunma abicim. Hiçbir zaman dokunma. Ne zaman dokunacaksın? Hadi ateş etmeye hazır mıyız? Atış var. Hadi ateş edeceğiz. Getir parmağı tetiğe, o zaman bas. Ama onun dışı basma. Bu tetik sana zarar vermez. Neyse. Bu silah bu. Boş dedik. Bu silah da boş dediniz bana. Şarjörünü falan çıkarttım abi. Değil mi? Bu da boş. Boş mu dolu mu? Şu anda. Bakalım. Size göstermeye çalışayım, o yüzden bakayım. Dolu mu boş mu göremiyorum ben, siz söyleyin. <sighs> Aa, neydi ya o düşen neydi arkadaşlar? Ne düştü? Bu düştü. Ne? Demek ki şarjör içinde olsun olmasın fark etmez. Bu silah doluymuş. Fark etmez. Bakıyoruz. Parmağı koyuyoruz içine. Bakıyoruz atım yatağına. Dalgayı dağıt. Tekrar bak. Tamam. Şu anda ben bu silahı boş diyorum. Ama bu silah boş olduğu için benim bu tetiğe basmama gerek yok. Kurallar var. Bu silah ne kadar boş olursa olsun ben bu tetiğe basmıyorum. Çünkü neden basmıyorum? Ateş etmeye hazır değil. Ateş yapmaya gerek yapan bir şey yok. Ama bazıları diyecek ki abi kuru tetik çalışında basıyorsun ama. Kuru tetik çalışında zaten ben amacım, niyetim silah patlatmak. Yani o patlatma amacıyla antrenman yapıyorum. Mesela şu anda size göstereceğim. Kuru tetik yapacağım değil mi? Şarjörü çıkarttım. Parmağımla bir bakıyorum, şarjör yok. Atım yatağına bakıyorum, gözümle hissediyorum, bakıyorum, bir şey yok. Algımı değiştiriyorum, bakıyorum, tamam.
Bu silahın boş olduğundan ben şahsen eminim. Tamam mı? Şimdi kuru tetik düşüreceğim. Kuru tetik düşürdüğüm zaman arkadaşlar benim buradaki amacım zaten psikolojik olarak silahı patlatmak. Bazıları diyor abi ki tetik düşürülmez diyorsun ama kuru tetik düşürüyorsun. Orada amaç atış yapmıyorsun ki. Zaten amacın atış yapmak orada. Antrenman yapıyorsun, anladın? Anladın mı? Benim şu anda yaptığım bak, ben hedef alıyorum şu anda. Bir yer hedef belirledim kendime. Silahımı doğrultuyorum. Ben bunu boşalttım. Defalarca kontrol ettim. Silahımı doğrulttum. Parmağım tetiğe gidiyor çünkü ben şu anda ateş etmek istiyorum. Tek gözümü de kapatıyorum sadece böyle. Neyse ateş etmek istiyorum. Basıyorum, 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 basıyorum. Pat. Ben burada bu silahı patlatmak istiyorum bir ama kuru tetik diyoruz. Kuru tetik şekilde patlatıyoruz ki bunun antrenmanı yapıyorum. Nişangahları aynı seviyede tutuyorum. Tetiğe basmayı öğreniyorum. Anladın mı? Burada ben bu silahı güvenli yapmıyorum. Tetik düşürme olayı yani silahı güvenli yapmaya çalışıyor adam. Halbuki dandik bir teknik o. Hiçbir şekilde tavsiye etmediğim bir teknik. Ve bunu var ya tavsiye eden kişiler de şey yapıyor. Hani öyle öğrendiler. Öyle öğretiyorlar. Kötü bir teknik dediğin zaman kendine yediremiyor adam. Ben de hocayım. Kabul etmek istemiyor. Ben tetik düşüren herkese şunu söylüyorum. Tetik düşürmenin kuralı ne? Ölü yere gönder namluyu. Yani hedef kısmı neresiyse ya da ölü yere gönder namluyu ve orada tetik düşür diyorlar. Evindeki ölü yeri bana gösterir misin arkadaşlar? Hadi ben şu anda bu apartman dairesinde yaşıyorum. Hadi ölü yerim nerede benim? Bütün hocalar gösterin bana. Ölü yer neresi? Aşağı yapsam aşağıdaki komşuya gidecek. Yukarı yapsam yukarıdakine gidecek. Böyle yapsam bu ne komşu? Her yer, hiçbir yer ölü yer yok. O yüzden neyse benim buradaki amacım ateş etmek. Pat. Tekrar yapalım. Tetiği eziyorum. Evet nişangah tam ön tam. Evet arpacık tam arkada. Evet güzel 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 önde böyle tak tak. Burada antrenman yapıyorum ben. Şu olay hadi çıkarttık, baktık, kontrol ettik, atım yatağı falan. Bu tetik düşürme olayı güvenlik amaçlı dandiktir. Tavsiye etmem. Yıllarımı verdim bu işin içerisine. Amerika Birleşik Devletleri silahlar konusunda bütün dünyadan daha çok daha tecrübeli diyebiliriz şey konusunda. Dünyadaki en fazla silahlar burada. En büyük silah piyasası burada. En fazla bireysel silahlanma şeyi burada. Dünyanın en güçlü ordusu burada. En psikopat polis teşkilatı burada. Burada abicim sev, sevme, nefret et fark etmez. Burası. Ve Amerika'da böyle bir eğitim yok.
Anladınız mı? Ve kaza oranını gelince orantıya bakarsan kendine vurma olayı diyoruz ya. Amerika'da orantı, tamam mı? Al 100 bin kişi, bir de Türkiye'de 100 bin kişi al. Türkiye'deki çok çok daha az güvenli olacak. Bu konuda Amerika konuda daha üstün abicim. İşini biliyor adamlar. Yıllarımı verdim ben. Dünyanın en baba adam, Türkiye'de kötü adam baba adamlar yok demiyorum. Türkiye'de çok manyak güzel, bayağı güzel üstadlar var. Bu bir gerçek. Hem askeri hem polisi hem sivil olarak bayağı güzel üstadlar var. Bir tanesi çok yakın sevdiğim arkadaşım Ösun, Hun Tactical. Değil mi? Abicim bu tetik silahı patlatma amaçlı yapılıyor. Sen bu tetiğe kendini silahı güvenli yapma amacıyla yaparsan bir gün evde alırsın bu silahı, boş olduğunu sanırsın. Bakayım basayım bu tetiğe dersin. Öteki kuralları ihlal edersin. Çünkü sonunda tetiğe basacaksın ya. Ondan dolayı. Ne diyorduk? Evet. Bu silah biz boş demiştik. Demek ki dolu çıktı. Bütün silahlar doludur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Görüyorsunuz mesela bak benim bütün silahlarım hepsi atım yatağı dolu aletlerdir. Ve bu silah kendi kendine patlamaz. İstediğim gibi her yere koyuyorum. Kılıflı bir şekilde tabii. Hiçbir şekilde patlamaz. Bu silah dolu mu arkadaşlar? Şu silah dolu mu? Glock 34. Boş. Dolu değil. Evet. Neden dolu? Şarjöründen dolayı mı? Çıkartalım. Şarjörü boş çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi nasıl? Boş mu dolu mu? Bu arada ben bu videoyu yapmamın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu videoyu derken yani şu canlı yayında ben bunu yapmamın sebebi ne biliyor musunuz? Amacım hayat kurtarmak. Sende silah olabilir. Belki böyle düşünmüyorsundur. Sende yoksa amcanın evine gidersin, işte bir tanıdığın evine gidersin, orada bulursun. Ya da bir durumda karşına çıkar, bir arkadaşın silah getirir. Kendisi bu kuralları ihlal eder. Sen bildiğin için düzeltir. Anlıyor musun? Yani silahlar artık yaygın bir şey arkadaşlar. İnsanlarda var. Çok daha fazlasıyla insanlar silah kullanmaya başladı. Dünyada genelde. Bu alet kendi kendine sana zarar vermez. Bunun arkasında birisi olmalı, o zarar verecek. Bazıları bilerek, bazıları bilinçsizlikten dolayı. O yüzden ben bu konuşmayı yapıyorum ki eğiteyim. Ulan şu kadar, şu yayında bir kişi, bak o kadar kişiyiz. Bir kişi ha ben bunu bilmiyordum, tamam ben bundan sonra böyle yapacağım dese bana yetiyor. Anladınız mı? Şarjörünü çıkarttık. Görüyorsunuz. Boş mu dolu mu?
Boş. Ama tekrar kontrol ediyoruz, bakıyoruz. Boş, algıyı değiştir, bak. Tamam. Şu anda boş. Bu boş oldu diye bak ben bunu onayladım. Şarjörünü çıkarttım, mermisi yok. Her türlü onayladım. Bu boş oldu diye benim parmağım tetiğe gitmesi sizce normal mi? Herhangi bir sebebim var mı şu anda benim bu boş silahla? Ki yani her canlı yayında biz bunu onayladık. Boş silah bu. Benim şu anda bu parmağım tetiğe neden gitsin? Boş silah bu. Sebep var mı? Bana bir tane sebep söyleyin. Şeytan doldurmaz abi, öyle bir şey yok. Şeytanın umurunda bile değil. Şeytan insanlar oluyor genelde bu konuda. Ha? Şu anda bir tane tetiğe gitme sebebim var mı? Yok. Boş tabanca. Tetiğe parmak gitmiyor. Kural ihlalidir. Bir. Peki bu namluyu ben kendime ya da herhangi bir yerde burada arkadaşlarım var. Lan boş lan boş deyip doldurma gibi bir sebebim var mı? Yok. Olmaz. Geri zekalılık. Bu silah boş da olsa, dolu da olsa silah kuralları vardır. Güvenlik kuralları vardır. Güvenlik kurallarını ben hemen size açıkça söyleyeyim. Bütün silahlar her zaman doludur ve şu daha yeni boşalttığım silah doludur arkadaşlar. Bu kadar. Boş olan silah dünyada yoktur. Böyle düşüneceksin. Bak, dünya üzerinde boş bir tane bile silah yoktur. Bunu kafanıza yazın. Buraya yazın arkadaşlar. Nerede görürseniz görün. Dünya üzerinde bir tane boş silah yoktur. Ve evet, senin bile şarjörünü çıkarttın. Tamamıyla şu. Evet, bakıyorum. Bu silah boş değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu silah boş değil. Ve dünya üzerinde istediğin kadar boşalt. Boşalttığın silah bile boş değil. Silahlara böyle davranacaksın. Eğer silahlara bu şekilde davranırsan hiçbir şekilde kaza yaşamazsın. Bak açık açık söylüyorum. Tamam, bu sadece bir kural. Kural birdi bu. Bütün silahlar doldur. Boş silah diye bir şey yoktur. Bir. İkinci kural. İkinci kural. Parmak her zaman tetiğe, hiçbir zaman Türkçesini söylemeye çalışıyorum. Parmağın her zaman tetik dışında olmalı. Sadece ve sadece atış yapmaya hazırsan ya da atış yapma demeyeceğim. Atış yapma Türkçesi yanlış bir kelime o.
Tetiğe basma niyetin varsa, bu böyle daha isabetli oluyor. Parmak her zaman tetik dışında olur. Sadece ve sadece parmak tetiğe ne zaman gider? Tetiğe basma niyetin varsa. Bak burası da çok önemli. Tetiğe basma niyetin. Bak şunu diyorum size, göstereceğim. Şu anda parmağımı tetiğe götürdüm. Ama basma niyetim yok. Bu parmak burada olmaz o zaman abicim. Benim basma niyetim yoksa parmak burada olmalı. Sadece ve sadece bu parmak buraya gittiyse ben bu tetiğe basacağım abi. Bastım. Tamam mı? Bu şekilde. Ha ben bu tetiğe basmak istiyorum. O yüzden arkadaşına doğrultuyorsun. Bak ikinci kuraldayız. Geçeceğim, daha bunun üçü var. Chat size soruyorum arkadaşlar. Siz arkadaşınıza ya da başka birisine dolu silah doğrultur musunuz? Şakasına, ciddiyeti zaten geç. Ciddi yapıyorsan demek ki olay boktan bir olay içerisindesin. Onu geç. Doğrultur musun? Dolu bir silah. Hayır. Peki o zaman ben size bunu söylüyorum. Dünya üzerinde boş bir silah yoksa, ki daha yeni onu konuştuk. Dünya üzerinde boş bir tane bile silah yoktur. Ben bunu daha yeni açık açık Amerika olarak size söylüyorum. Dünya üzerinde boş bir silah yoksa siz arkadaşınıza, sevdiğinizde şakası olsun falan filan silah doğrultabilir misiniz artık? Soruyorum. Çünkü biz şakasına silah doğrultulan çok videolar gösteriyorsunuz bana. Anladınız mı? Konuyu buraya getirmeye çalışıyorum. Abi silah boştu. Lan korkma boş lan falan diyor ya, millet yapıyor bunu. Abicim dünya üzerinde boş silah yoktur. Doluyu zaten doğrultmazsın. Boş diye doğrultuyorsun. Boş silah olmadığına göre demek ki hiçbir zaman şaka maka gırgırına falan filan silah kimseye doğrultulmaz. Bu olay bitti. Burada öldürdük bu konuyu hemen. Bitti. Tamam. Ulan hadi bir geri zekalılık yaptın sen. Çünkü sen geri zekalının tekisin. Doğrulttun diyelim. Doğrulttun diyelim. Tamam. Ben şu anda çok ciddiyim bu arada. Çünkü gerçekten yardım etmek istiyorum. Hadi bir geri zekalılık yaptın, doğrulttun diyelim. İkinci kuralı ihlal etmezsen, ki ikinci kural parmak. Parmak sadece tetiğe basmak istediğin zaman tetiğe gider. Yoksa dışarıda olur. Bunu doğrulttun. İkinci kuralı ihlal etmezsen yine kimseye zarar vermeyeceksin.
Yine kimseye zarar vermeyeceksin. Bu silah yine patlamayacak. Bak birinci kuralı ihlal ettin. Ama o ikinci kuralı ihlal etmediğin zaman kimseye zarar vermiyorsun. İkinci kuralı ihlal ettin. Parmak tetikte. Ama birinci kuralı ihlal etmedin. Silahı kimseye doğrultmadın. O silah büyük bir ihtimalle patlayacak. Birisine zarar verme oranı bayağı düşük olacak. Ha, duvardan girer birisini vurur. İş boktan. Anladınız mı? Ve şimdi birinci kuralımız neydi? Bütün silahlar boş. İkinci bütün silahlar dolu pardon. Bütün silahlar dolu. İkinci kuralımız parmak her zaman sadece tetiğe basmak istediğinde, niyetinde tetiğe gider. Ve üçüncü kuralımız arkadaşlar, şu silah hiçbir zaman, yani herhangi bir silah, bir canlı insana diyeyim daha doğrusu, bir insana sebebin olmadığı sürece doğrultulmaz. Bak bir insana hiçbir zaman doğrultulmaz demedim. Farklı durum. Sebebin olmadığı, yani yasal bir sebebin, yani sebep derken şunu da koyayım, yasal. Yasal bir sebebin olmadığı sürece insanlara doğrultulmaz. Bundan dolayı yasaları da bilmen çok önemli. Bir silah yasal bir sebebin olmadığı sürece kimseye doğrultulmaz. Bu kadar. Bütün silahlar doludur. Gırgırına işi olmaz. Doğrulttun mu parmak tetikte olmasın. Çünkü vurmak, ya sebebin vardır, yasal bir sebebin vardır, birisine doğrultmuşsundur ya. Let me see your hand. Ellerini göster. Ellerini göster. Gel bakayım lan kimsin falan. E benim parmak tetikteyse ben adamı zaten yanlışlıkla vuracağım. Ben vurmak istemesem de vuracağım belki. Çünkü sıkacağım kendimi, şey olacak. Bu olacak. Anladınız mı? Şu üç kuralı ben açık açık anlattım. Hatta bayağı üstünde durarak anlattım. Yani bir anlamayan artık yani bilmiyorum daha ne diyebilirim. Şu üç kuralı arkadaşlar, çok basit kurallar bunlar. Uygularsanız yemin ederim silahlardan hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Hiçbir zarar olmaz şu aletlerin size. Bunlar kendi kendilerine hiçbir şey yapmaz. Bak ben size açık açık bir şey söyleyeyim. Benim şu silah 10 yıldır ağzında mermi var. 10 yıldır. Bak şu aleti 10 yıldır bende bu aleti abicim. Hatta 11 yıl olacak. Bir defa bak, bir defa kendi kendine patlamadı.
10 yıldır şu alet bende. Bir defa kendi kendine patlamadı ama şu tetiğe bastığım zaman hiçbir zaman beni yarı yolda da bırakmadı. Hiçbir zaman. Tamam mı? Bu aletlerden korkmanıza gerek yok. Korkacağınız şey kendiniz olmalı. O yüzden kendinizi eğitmeniz gerekiyor. Şu verdiğim eğitimi arkadaşlar birçok yerde göremiyorsunuz. Ben size canlı yayında verdim. Haberiniz olsun. Neyse. Masayı bırak. Benim her yerde mermi var arkadaşlar. Baksanıza. 50 kalibre mermileri. 408 CheyTac. Hepsi. Hep cephane bizde ya. Bir dakika. Bakayım ne diyor. Kardeşim beni arıyor. Yayındayım. Bir dakika ya. Bir dakika. Shit. Vallahi o zaman oyun oynayamayacağız. Çünkü ben gitmem gerekiyor. <laughs> Telefonla görüşmem gerekiyor. Birisi de bana arıyor. Gitmem gerekiyor. Ama neyse. Hoşunuza gitti mi arkadaşlar bu silah eğitimi? Ciddi söyleyin. Yayını yazar mısınız chat'e? Ne düşünüyorsunuz? Söylediklerime aynı fikirde misiniz? Değil misiniz? Düşünceleriniz ne? Bayağı şeyi de anlattım biraz bunu. Böyle Muharrem İnce gibi anlattım ben. Bunu böyle söylememin sebebi biraz ses tonumu yükselteyim de biraz şey olsun. Biraz daha ilginizi çeksin çünkü bayağı hassas bir konu diye. Anladınız mı? Bu çok önemli. Şimdi chatte ben bu işi çok iyi biliyorum diyen arkadaşlar da var. Bilen arkadaşlar da var. Eminim. Ya da izleyen. Hiç bilmeyenler var. Benim öğrettiklerim kim aldıysa. Ben FBI Akademisi'ne gittiğim zaman ben dedektiflik yapmış, eyalet polisi yapmış, atış eğitmenliği yapmış, polisleri eğiten bir eğitmenlik yapmış, bilmem neler yapmış kişiydim. FBI'ye gittiğim zaman da bana bu basit şeyleri öğrettiler ve her öğretildiği zaman ben böyle oturuyordum. Hastır doğru lan, ben bunu hiç düşünmemiştim dediğim kısımlar oldu yani. Şu olayı iyi düşünmeyin yani. Ben biliyorum ya. Ben yıllardır silah kullanıyorum. Ben biliyorum. Öğrenecek bir şeyim yok. Böyle demeyin arkadaşlar. Öyle dediğin zaman silah kullanmayı bırakın yani. Öğrenmek hiçbir zaman bitmiyor. Ben halen öğreniyorum. Halen ben bakıyorum. Ha ulan ben bunu hiç düşünmemiştim falan. Halen oluyor.
Bitmiyor, eğitim bitmiyor. Neyse ben arkadaşlar kaçayım. Gerçekten gitmek zorundayım. Telefon görüşmesi yapmak zorundayım. Umarım hoşunuza gitti ya bu yayın mayın, şu neydi ya? Silah milah muhabbeti. Daha fazla yaparım. Ben eskiden çok daha fazla yapıyordum. Unuttum artık. Siz bana hatırlatın böyle. Ara sıra bana hatırlatın. Ben bu tür şeyleri yapabileyim.